Merhabalar, bu videoda Xception modelinin kullanımını inceleyeceğiz. Xception nedir diye soracak olursanız yine derin öğrenme alanında görsel algılama görevleri için tasarlanmış bir convolution sinir ağıdır diyebiliriz. Google tarafından geliştirilmiştir. Ee, Inception mimarisine dayanır. Yine Depthwise Separable Convolutions olarak adlandırılan evrişim türünü kullanır. Temel özellikleri itibariyle Xception geleneksel evrişimsel e, evrişimler yerine Depthwise Separable Convolution kullanılır demiştik. Bu yaklaşım önce her bir giriş kanalı için ayrı ayrı evrişimler yani Depthwise Convolution uygular ve ardından bu çıktılar birleştirilmek için bir çarpı bir boyutunda bir evrişim gerçekleştirir. Bu yöntem modelin parametre verimliliğini arttırırken ağın daha derin ve daha karmaşık özellikler öğrenmesine dayanır. E, Xception geleneksel C N N'lere kıyasla daha az sayıda parametre kullanır ancak daha etkili özellik çıkarımı sağlar. Bu özellik büyük ve karmaşık görsel veri setlerinde avantaj sağlar. E, yine bu model geniş çaplı görsel algılama görevlerine etkileyici performans gösterir. Bu görsel sınıflandırma, nesne tanıma ve daha karmaşık görsel, e, veri setlerinde avantaj sağlar. Xception modeli geniş çaplı görsel algılama görevlerinde etkileyici performans gösterir demiştik. E, transfer öğrenme uygulamalarında sıklıkla kullanılır. Önceden eğitilmiş ağırlıkları yeni görevlerde veya farklı veri setlerinde etkili bir şekilde kullanabilir. V G G'ye kıyasladığımızda Depthwise Separable Convolutions kullanarak daha verimli bir şekilde özellik çıkarımı yapılır. Bu modelin daha az parametre ile daha karmaşık özellikler öğrenmesini sağlar. Inception'la kıyasladığımızda modelin bazı fikirlerini daha ileri götürür. Inception modelinin yerine Deep, Depthwise Separable Convolution kullanarak daha etkili bir şekilde özellik çıkarımı yaparak parametreler sunar. MobileNet ve EfficientNet'te kıyasladığımızda da büyük ölçekli görsel algılama görevlerinde bu modellere kıyasla daha ayrıntılı ve karmaşık özellikler öğrenebilir diyebiliriz. Şimdi bu pencereleri kapattık. Buradaki kodlarımızı aldık. Şuraya yapıştırdık. Yine takıldı. Evet. Bunu yapıştırdık birebir. Şimdi neleri değiştireceğiz? Şurada Xception, burayı da yanlış yazdık. Şurayı şöyle Xception. Şurayı da seçtik.
Xception yaptık. Yine ImageNet'i kullanacak. Telefondan parametre almasını sağlayacağız. Bu render'ın bitmesini bekleyelim test etmek için. Evet, şimdi modelimizi test edelim. Yine aynı görüntü üzerinde bakacağız. Bakın burada da iki yüz doksan dokuza Inception modelinde de sanırım aynı durumla karşılaşmıştık. Boyutu değiştirdik. Odaklanmayla ilgili bir problem var. Evet. Bakın bu şekilde e, modeli tanıma işlemi yaptı. Bunları tabii bir resim üzerinden hareketli bir video, daha doğrusu telefondan göstermek yerine bir resim üzerinden tüm modeller kullanılıp uygulanıp başarı durumları karşılaştırılabilir.